Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir hırsızlık oyunu bulduk. Onu oynayacağız. Koşma çok az ya. Evet. He dur. Mavi kesiyor. Kesmiyoruz mu? He şey yokmuş, tamam. Kesmek için aletimiz yokmuş. Buradan şunu alıyoruz. O zaman buraya geliyoruz, kesiyoruz. Şimdi buradan direktmen üstüme mi alıyorum? Buralarda fazladan bir şey varmış gibi durmuyor. Şu üstünde para işareti olanları çal. Para işareti olan. Oo, kamera varmış. Kimse de söylemiyor ya. Iıı diye şey yapması çok hoşuma gitti şu an. Aç şu kapıyı. Tamam ya, tamam, evin içindeyim ben. Evin dışında da var sandım ya. Şunun şeyi döndürmesini falan. Ne oluyor lan? He, üstüm doldu sanırım. Ha yok, limite geldik, tamam. Ey güzel. Oo. Peki. Ha, finish güzel. Ha yok ya, gerek yok. Neyse iyi, tamam o zaman. Şuraya gidelim. Ha yok. Shop'muş bu. Bu o şey, tamam. O zaman tamam. Easy. Bir kolay yapalım da. He tamam. Aa dur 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 dur, tamam dur. Tamam ya, yaptık zaten onu. O zaman şöyle. İyi tamam, böyle sırayla yapacağız anlaşılan. Al. Al. Başka bir şey yok herhalde. Aynen, başka bir şey yok, tamam. He yok lan, daha çok şey var. Çal çal. He, saklamak için iyi, güzel. Tamam. Oo. Bunlar niye buraya bunları bırakıyorsa ben anlamadım ki bu olayı. He, kırmızı bir şekilde gözüktüğü zaman şey oluyor. Koş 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 koş. Tamam, bulamazsın ya, yok ya, bulamazsın. Hayır bulamam. Hayır hayır hayır. Hayır dur. Ses bana fazla geliyor şu an. O yüzden bir kısayım. Tamam güzel.
Nasıl alamıyorum lan? Nasıl? Oğlum Oo, burada ben nasıl kaçabilirim ki? Koş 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 koş. Ya ciddi misin ya? Buraya girdiğim an olmuyor mu hiçbir şey? Vay be. <laughs> Lan. Oy oy. Yapmasam ya ben bu işi. Tamam şimdi tekrardan başlıyor muyuz? Ne oldu lan? Daha hapse atmışlar bizi. Tamam. Ne yapacağım ben burada şimdi? Ha dur tamam. Tamam peki böyle gidelim bari biraz daha. Hey. Tamam buraya bakma, bakma bu tarafa. Gelme buraya doğru, gelme gelme gelme. Oh tamam güzel. Dur, tamam daha yeni gitti ya, tamam bir şey olmaz herhalde. Kapıyı kapat. Çal şunu. Çal şunu. Başka bir yer. Ya da başka bir şey. Bu da mı çalınıyor? He yok bu çalım. Ya <laughs> burası niye bu kadar şey? Bir tane anahtarımız var şu an. Bir tane daha anahtarımız var. Ama ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Öf, keşke şu radarı direkt kullandırsak. Oo. Oo, koş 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 koş. Haydi tamam koş.
Of, koş koş koş. Kalk kalk. Koş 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 koş. Oh tamam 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 tamam. Tamam güzel. Oh cidden bu oyun güzelmiş lan şu an düşününce. Bunların şuradan bir çıkmasını bekliyorum şu an. İkisi de çıksın. Sonra biz de şöyle şuradan. Tamam şimdi. Bu ne? He yok hayır sağ ol. Öf. Çok sinir bozucu şu an bu durum. Oy güzel. He tamam. Buralar. Aa dur ben zaten buradan geldim herhalde. Yani ben bu civardan bir yerden geldim ama tam emin değilim. Tamam bunu da aldık. Şuradan şöyle hemen geçelim. Buraya bir saklan. O tarafa gidiyor. Bu öbür tarafa doğru gidiyor. Aç kapıyı. Koş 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 koş. Tamam buradan böyle devam. O zaman. Of. Az, çok az bir şey kaldı son. Oo güzel güzel. Çal çal. Çalabilir miyim kardeş hani? 1 dolar ya. <laughs> Nedir bu ya? 55 dolar. Evet şu anda tek bir vuruşta ölebilirim. Ve bu şu anda beni çok tedirgin ediyor. Çal. Şunu al. Of. Aa dur lan şunu da çalabiliyormuş. Dur şuralarda çalabiliyorum. Başka bir şey var mı ya? İyi bakmak lazım bu şeylere. Tamam. Şuradan hemen al bunu. Au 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 au. Koş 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 koş.
Herhalde izimi kaybetti artık. Ben ne olur ne olmaz şurada birazcık kaydedeyim. Tamam. Ses çok yakından geldi ama emin de değilim valla. Kimse yok gibi. Eğil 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 eğil. Saklan. Tamam, bir tanesi orada. Tamam. Ha, bakery. Tamam, bakery'de hala bir şeyler var. Gitarcıya girdik. Çalamıyoruz. Tamam, bunu çaldık sonunda. Ampul ilacı ne lan? Heh, şunu da çal. Tamam dur. 6000 oldu artık. Tamam, yeter bu kadar. Boşu boşuna uğraşmaya hiç gerek yok artık. Ve kaç. Yes. Kolay bölüm bile biz bu kadar zor yaptıysak yani artık. Bu iş bayağı zormuş. O zaman bunun devamını eğer sevilirse yapacağım ben açıkçası. Yani çünkü şu anlık çok da emin değilim sevilecek mi sevilmeyecek mi. Zaten video eğer bir sonraki bölümde yaparsam yakalanmama kısmı falan çok uğraştırır dersek bir 20 dakika falan olur. O kadar uzun video atasım yok açıkçası. O zaman eğer bu video sevilirse devamını da getiririz. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.